Merhabalar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pazılı pufidik börek yapacağız. Hadi gelin malzemelere birlikte bakalım. Malzemelerimiz üç adet yufka, bir çay bardağı ayçiçek yağı, üç yemek kaşığı yoğurt, üç yüz gram beyaz peynir, bir demet pazı ve tercihe bağlı tuz. İsterseniz üç yüz gram beyaz peyniri yarıya bölüp yüz elli gram kaşar, yüz elli gram beyaz peynir olarak da kullanabilirsiniz. Üzeri içinde süt, ayçiçek yağı, yumurta sarısı ve çörek otu kullanıyoruz. Ben burada ölçüleri bir kahve fincanı olarak belirttim. Ancak bu üzerine sos süreceğiniz için tamamen size kalmış. İsterseniz yarı ölçüde kullanabilirsiniz. Yani yarım kahve fincanı süt, ayçiçek yağı, bir yumurta sarısı ve çörek otuyla böreğimizi tamamlayacağız. Evet, iç harcımızı hazırlamaya başladık. Şimdi buraya kadarki aşamalardan kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Pazımızı ince ince kıyıyoruz. Daha sonra tuz ekliyoruz ve pazımızı güzelce elimizle yoğuruyoruz. Tuzu ekledikten sonra pazımız bir miktar su bırakacaktır. Burada çok önemli bir nokta pazının suyunu sıkmamızdır. Çünkü böreğimizin içi ıslak kalabilir. Şimdi ben pazıları bir önceki günden yıkadığım için suyunu çok bırakmadı. Ama sizler mutlaka pazınızı tuzladıktan sonra suyunu güzelce sıkın ve sonrasında peynirinizi de ekleyin. Bu şekilde iç harcımız hazır olacaktır. üç yemek kaşığı yoğurdumuzu bir kaba alıyoruz ve güzelce çırpıyoruz. bir çay bardağı ayçiçek yağını hazırlıyoruz. Yufkamızın üzerine kat kat süreceğiz bu malzemeleri.
Ben bu börek tarifimde hazır yufka kullandım. Eğer sizlerin vakti varsa tabii ki de yufkanızı kendiniz yapabilirsiniz. Hamurunuzu kendiniz açabilirsiniz. Şimdi ilk yufkamızı açtık düz bir şekilde ve ilk kata sadece ayçiçek yağını sürüp tüm yüzeyine yayıyoruz. Şimdi ikinci yufkamızı da serdik. Tam alttakinin birebir üstüne denk gelmesi önemli ve yoğurdumuzu sürüyoruz. Şimdi üçüncü kat yufkamızı da serdik. Çok az bir miktarda ayçiçek yağı hamurumuzun yüzeyine sürüyoruz. Ve şimdi bu üç katlı yufkamızı on altı dilime ayırmamız gerekiyor. Öncelikle dörde bölüyorum. Sonrasında yine ortadan ikiye böle böle tam on altı dilim çıkartıyorum ve sonrasında da pazı harcımızı yerleştirip rulo şeklinde böreğimizi sarıyoruz.
Ve böreğimiz hazır. Fırınımızı önceden ısıtmayı unutmuyoruz. iki yüz derece ısıtılmış fırında üzeri kızarıncaya kadar yirmi yirmi beş dakika süresince pişiriyoruz. Kaçıranlar için kullanacağımız malzemeleri tekrarlamak istiyorum. üç adet yufka, bir çay bardağı ayçiçek yağı, üç yemek kaşığı yoğurt, üç yüz gram beyaz peynir, bir demet pazı ve tercihe bağlı tuz kullanıyoruz. Böreğimizin üzerine sos olarak sürmek için bir kahve fincanı süt, bir kahve fincanı ayçiçek yağı, bir yumurta sarısı ve çörek otu kullanıyoruz. İsterseniz bir kahve fincanı yerine yarım ölçekte kullanabilirsiniz. Ne kadar sos sürmek istediğiniz sizin tercihinize bağlı. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.